Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ev sahipliğinde düzenlenen Ankara Üniversitesi Blockchain topluluğunun da paydaş olduğu Sürdürülebilir Web 3 Zirvesi açılış programı ile başladı. BTK Akademi ve Web3 Teknolojileri Derneği tarafından teknoloji ve insan temasıyla düzenlenen zirvenin açılışına üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve BTK Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu ile farklı illerden öğrenci toplulukları katıldı. Rektör Ünüvar programda yaptığı konuşmada Ankara Üniversitesi'nin NFT dersini müfredatına koyan ilk üniversite olduğunu anımsattı. Türkiye'nin sahip olduğu genç ve enerjik potansiyeli bilgi, teknoloji ve bilişimle buluşturabildiği ölçüde başarılı olacağını ifade eden Ünüvar, bunun için herkesin çok çalışması gerektiğini kaydetti.
Ankara Üniversitesi olarak bizim de bir ucunda bulunduğumuz bir toplantıdayız. Bizde de blockchain kulübü var, öğrenci topluluğumuz var ve onlar da destek sağlıyorlar. O sebeple işin bir parçasında da biz bulunsak da nihayetinde sürdürülebilirlik kavramı başlayan ama devam eden bir süreç.
BTK Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu da hemen her şeyin internete bağlanmasıyla birlikte üretilen veri miktarının devasa boyutlara ulaştığını dile getirdi. İnsanlık tarihinde bilgi üretiminin tarihin hiçbir döneminde bugünkü kadar hızlı olmadığını vurgulayan Karagözoğlu, genç ve dinamik nüfusuyla internet teknolojileri konusunda güçlü bir potansiyeli bulunan ülkemizin bu potansiyeli en doğru şekilde değerlendirerek teknolojiye yön veren adımlar atması gerektiğini vurguladı. Web3 Teknolojileri Derneği Başkanı Buğra Ayansa, Ankara, İstanbul, Bursa, Manisa, Bartın, Muğla, Konya, Adana, İzmir ve Sakarya'dan katılımın olduğu zirvede dünyada ilk kez küresel problemlerde blockchain teknolojisinin nasıl kullanılabileceğinin tartışılacağını dile getirdi. Etkinliğin ana sponsoru Binance Türkiye'den Gökhan Timurhan'ın da bir konuşma yaptığı açılış programı BTK Başkanı Karagözoğlu'nun salondaki öğrencilerle yaptığı öz çekimle sona erdi. Sürdürülebilir Web 3 zirvesinde aralarında üniversitemiz blockchain topluluğunun da yer aldığı 17 öğrenci topluluğu, 17 sürdürülebilir gelişme hedefinin Web3 teknolojilerinde nasıl kullanılabileceği üzerine sunumlar yapacak.